Ben hamileyim, onun çocuğuyum. Sana asla yalan söyleyemem. Seni kandıramam. Bu evde kalamam. Evinle ilgilenemem, ailenle ilgilenemem. Lütfen. Sarabjit, bu evde kalamam. Ben seninle evli kalamam. Sarabjit, bu evde kalamam. Seninle evli kalamam. Beni affet. Sarabjit, bu evde kalamam. Başka birini seviyordum. Hamileyim ben. Onun çocuğuna hamileyim. Sarabjit, ben bu evde kalamam. Ben seninle evli kalamam. Bu aileyle ilgilenemem.
Baba, Param da anne istiyor.
Sarabjit, ben bu evde kalamam. Ben seninle evli kalamam.
Benim de annem olsun baba.
Bu aileyle ilgilenemem.
Anne istiyorum.
Sarabjit, ben bu evde kalamam. Ben seninle evli kalamam.
Anne istiyorum. Anne istiyorum.
Bu aileyle ilgilenemem.
Beni tanıyorsun dostum. Hindistan-Pakistan maçına tabii ki kupon yapacaktım. Sezonun en önemli maçı. Hindistan'ın oranı ne? Tamam. 20 binlik bir kupon hazırla. Tamam mı? Ne? Ne garantisi dostum, anlamadım. Ne oldu sana, hafızanı mı kaybettin? He? Kim olduğumu biliyorsun. Ben Sarabjit Singh Gill'in kayınbiraderiyim. Bırak 20 bini, 20 milyonu bile hemen ödeyebilirim sana, biliyorsun. Hı? Evet, daha iyi. Hindistan'a 20 binlik bir kupon yap, tamam mı?
Yeni damat yatak odası yerine misafir odasında. Patron, burnuma hiç iyi kokular gelmiyor.
Aman tanrım.
Aynen öyle teyze. Aman tanrım. Dünyada neler olduğunu takip ediyorsun. Ama kendi evinde neler oluyor hiç bilmiyorsun.
Ne?
Yolunda olmayan bir şey var. Meher'in yanlış bir şey yaptığından %100 eminim.
Ne demek istiyorsan açıkça söyle Robi.
Senin kardeşin, senin yeğenin, benim kayınbiraderim, yeni evli Sarabjit, misafir odasında uyuyor.
Ne?
Evet teyze, ne? Sen söyle teyze. Eğer ilk geceden durum buysa ileride ne olacak dersin?
Aman tanrım. Bak, ben demiştim. Ben o kızı ilk gördüğüm an anladım. Ters giden bir şeyler var. Ne yüzü bir kez güldü, ne bir şey dedi. Sadece yüzünü asıp bir kenarda oturuyor. Suratsız. Ona dersini vermem gerek.
Anne, çayını unutma, soğumasın.
Şşş, sen iç o zaman. Çayım soğuyormuş. Ne yapayım?
İçinde zencefil var mı?
Pram nerede? Pram?
Üzgünüm, odaya girmeden kapıyı çalmalıydım. Pram nerede?
Lütfen bana şalımı verir misin?
Pram nerede?
Ben Sarabjit Pram.
Pram nerede? Pram'ın avlusu neden burada?
Sarabjit ben...
Meher, Pram nerede?
Dün gece babamın fotoğrafı.
Ben sana başka bir şey sordum. Pram nerede?
Oh, aman tanrım. Kendinden utanmalısın. Hala neye bakıyorsun? Çabuk gidelim. Oraya değil, Robi, dışarı. Seni haberlere konu edeceğim. Hadi çabuk buraya gel. Yürü.
Sarab'ın yüzü neden yerde?
Gel.
Baba, baba, Param Meher annesiyle kalmak istiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.